Hayırlı günler arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz hepiniz. Bugün çok güzel bir brokoli çorbası hazırlayacağım sizler için. Brokolinin de tam mevsimi iken güzel bir tarif vereyim istedim sizlere. Hemen yapımına geçiyorum. Öncelikle tencereme biraz sıvı yağ alacağım. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağı tencereme alıyorum. Üzerine burada doğramış olduğum bir adet soğan ve 2-3 diş sarımsağım var. Hemen onu ekliyorum. 2 dakika kadar kavuruyorum soğanlarımı. Bu çorbamızın diğer brokoli çorbalarından farklı bir özelliği var arkadaşlar. Ekşi krema hazırlayacağız üzerine servis yaparken ve ayrıca pişirirken de içerisine pazı katacağız. Böylece içerisindeki vitamin daha da artmış ve zenginleşmiş olacak. Şimdi hemen şöyle bir yemek kaşığı kadar un ilave ediyorum. Unla birlikte de birazcık soğanlarımı pembeleştiriyorum. Unun kokusu çıksın diye. Ardından yıkayıp ayıklamış olduğum yarım brokolim vardı burada. Onu hemen ekliyorum. Benim yapmış olduğum çorba yaklaşık 6 kişilik, 6-7 kişilik. Burada da yıkayıp ayıklamış olduğum tekrar bir büyük çorba kasesi kadar pazım var. Onu ekliyorum. Ve ayrıca toz zencefil ilave ediyorum. Bu çok önemli. Eğer taze zencefil varsa onu ekleyebilirsiniz. Yoksa yarım tatlı kaşığı toz zencefil ekleyin. Aynı şekilde şöyle yarım çay kaşığı kadar zerdeçal, toz kırmızı biber ve ayrıca tuz ekliyorum. Şimdi hepsini birlikte 2 dakika kadar kavuruyorum.
Şimdi kavrulduktan sonra üzerine sıcak su ilavesi yapıyorum. Az önceki pazı ayıklamış olduğum kapla. Şöyle üzerine çıkana kadar sıcak suyumuzu ilave ettik. Ve kapağını kapatıp kaynamaya bırakıyoruz. Daha sonra üzerinin kremasını hazırlayacağız. Arkadaşlar çorbamız yeterince pişti. Şimdi blenderdan geçiriyoruz. Şimdi çorbamızın üzerinde biriken köpüğü alıyoruz. Blender'a çekince köpük oluşabiliyor üzerinde. Hemen onu şöyle üstten alıyoruz. Daha sonra çorbamızın servis aşamasına geçeceğiz. Ama öncelikle hemen sosunu göstereyim size. Üzerinin kremasını daha doğrusu. Şöyle 2 yemek kaşığı süzme yoğurdum var. İçerisine yarım limon suyu ekliyorum. Şöyle güzelce çırpıyoruz. Bu da çok güzel bir aroma veriyor çorbamıza. Sunum aşamasında ekleyebilirsiniz bunu. Şimdi çorbamızı dolduruyoruz kasemize. Gördüğünüz gibi harika bir çorba oldu. Kıvamı, görüntüsü. Eğer içerisinde yeşilliğini daha çok isterseniz pazısını daha fazla koyabilirsiniz. Ben bir kase koydum. Siz 2 kase ekleyebilirsiniz. Çorbamızı kasemize aldık ve şimdi üzerine kremasını gezdiriyorum. Bu şekilde sunum yapabilirsiniz. Hem görüntüsü güzel oluyor hem de lezzet farkı oluyor bu şekilde krema konulduğu zaman. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.